Bu toplum bilgilendirme duyurusu, on iki Mayıs iki bin yirmi beş Pazartesi günü, Los Santos'un Stranberry bölgesinin kuzeydoğusunda bulunan Darnell Bros Tekstil Fabrikası'nda gerçekleştirilen çocuk istismarı operasyonuna ilişkin hazırlanan resmi açıklamadır. İzleyicilere bilgilendirme notu. Bu duyuru, kamuoyunu bilgilendirme amacıyla hazırlanmış olup, polis müdahalesine ilişkin sahneler içermektedir. İzleyicilerin dikkatli izlemesi tavsiye olunur. Los Santos Polis Departmanı, kamu güvenliğini sağlama görevini yerine getirirken, tüm personelinin profesyonellik ve sorumluluk bilinciyle hareket etmesini temel ilke olarak benimsemektedir. Görevli memurlarımız, olaylara müdahalede iletişimi ön planda tutmakta ve toplumsal hassasiyetlere uygun davranış sergilemeleri yönünde kapsamlı eğitimlerden geçirilmektedir. Departmanımız, her türlü müdahalede önce sözlü ikaz ve uzlaşma yöntemlerini ön planda tutmayı amaçlamakta, zorunlu olmadıkça fiziksel güç kullanımından kaçınılmasını teşvik etmektedir. Ayrıca Aralık iki bin on altı tarihinden itibaren yürürlüğe giren uygulama ile devriye görevindeki tüm polis memurlarına vücut kamerası taşıma zorunluluğu getirilmiştir. Bu uygulama, yaşanan olayların objektif bir şekilde kayıt altına alınmasını sağlamakta ve kamu güveninin pekiştirilmesine katkı sunmaktadır. on iki Mayıs iki bin yirmi beş Pazartesi günü saat yirmi iki yirmi üç civarında, Los Santos Polis Departmanı'na, Stranberry bölgesinin kuzeydoğusunda yer alan Darnell Bros Tekstil Fabrikası'nda bir çocuğun alıkonulduğuna dair bir ihbar ulaştı. Alınan ihbar doğrultusunda bölgeye sevk edilen devriye ekipleri, çevre güvenliğini sağladıktan sonra fabrikanın ana girişine ulaştı. Polis ekiplerinin tesise yaklaştığı sırada, elinde bıçak bulunan bir şahıs merdivenlerden inerek kapıya yöneldi. Ekipler, şahısla sözlü diyaloğa girerek davranışlarını analiz etti ve akli dengesinin yerinde olmadığına dair ilk bulgulara ulaştı. Aynı esnada fabrikanın üst katından bir şahıs daha girişe geldi ve içeride en az iki şüphelinin bulunduğu tespit edildi. Bıçaklı şahıs, içeride bebeğinin olduğunu iddia etti ve memurların uygulayacağı herhangi bir müdahalede çocuğu öldüreceğini söyleyerek binaya giriş yaptı. Kısa bir süre sonra geri dönerek çocuğa cinsel tacize başladığını açıkça beyan etti ve fabrikanın üst katına yöneldi. Bu açıklamanın ardından memurlar, hızlı ancak dikkatli bir şekilde içeriye müdahale etti. İçeride bir çocuğa bıçak dayayan şahsa defalarca sözlü uyarıda bulunuldu. Uyarılara rağmen direnç gösteren şahıs, uygun bir anda etkisiz hale getirilerek yakalandı. Bu esnada diğer şüpheli sinir krizi geçirerek bir memura saldırdı. Müdahale eden ekip tarafından ikinci şüpheli de kontrollü şekilde etkisiz hale getirildi. Olay sonucunda elinde bıçak bulunan ve çocuğa zarar vermeye teşebbüs eden birinci şüpheli, olay yerinde aldığı müdahale sonrası yaşamını yitirdi. İkinci şüpheli de gözaltına alındıktan sonra sorgulanmak üzere departmana götürüldü ve sorgu sonrası işlemleri uygulandı. Alıkonulan çocuk ise ekipler eşliğinde hastaneye sevk edilerek sağlık kontrollerinden geçirildi. Ardından psikolojik destek süreci başlatıldı.
Evet.
Evet.
İkiniz aracı kontrol edin.
Anlaşıldı. Araca yaklaşıyorum.
Oğlum ey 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 ey. Gelmeyin çocuğu.
Hey.
Bıçaklı şahıs.
Adamın silahlı yukarıda.
Araç içi temiz.
Yaklaşmayın.
Ne oluyor adamım?
Yaklaşmayın.
Hey hey sakin ol, sakin ol. Tamam.
Sizi kim gönderdi buraya?
Sakin ol. Beni dinle.
Ee, Lincoln konuşuyor. Son bölgeye backup gerekli mi?
İşimiz var.
Ben Sergeant Michael.
Olumlu, içeride kaç kişi olduğunu bilmiyoruz.
İçeride rehinem mi var?
Kapıdaki kişi bıçaklı.
Yöneliyoruz.
Rehinem değil, bebeğim var.
Bebeğim derken?
Evet.
Senin mi çocuğun?
O benim yeğenim.
İçeride kaç kişisiniz?
Mekanın arkasını kontrol ediyorum.
Kurmaya çalışıyorum.
Kod bir şeklinde yönelin. Sergeant Martin dedi.
Uzaklaştırırsan ve ellerini havada bir şekilde duvara doğru yaklaşırsan Silahımı indireceğim.
Bağırma.
Çakar ve sireni kapatın lütfen.
Benim domuz bağı yöntemini kullanmam gerekiyor diye sana sormaya.
Buraya bir araç getirin, coversızız.
Çocuğu gittik şu çocuğu. Adamım yukarıda. Sizden bir isteğim var. Bu çocuğun götü boklu.
Evet.
Bu benim hoşuma gitmiyor. Islak mendil getirin bize.
Tamam, isteğin olacak. Ama çocuğun sağlığından şu anda şüpheliyiz. Çocukla konuşmamızın...
Çocuk çok mutlu, gelip bakmak ister misin?
Yok hayır. Çocuğu buraya getirirsen konuşabiliriz. Kendisini görmek istiyorum.
Çocuğu neden görmek istiyorsun?
Çünkü hala sağlıklı olduğundan emin olmak istiyorum.
Çok sağlıklı. Vitaminlerini alıyormuş, sordum.
Tamam.
Vitaminsiz çocuk sikmem ben.
Sana...
Benim kitabımda yazmaz böyle bir şey.
Sana ya da ona zarar verme gibi bir ihtimalim yok zaten. Sadece onun sağlığından şu anda şüphe ediyorum. İzin verirsen onunla konuşacağım. Bak, işleri zorlaştırmak istemiyorum.
Ailesini biliyorum. Ailesini gidip sike sike öldürürüm.
Sen kızı öldürdükten sonra buradan çıkabileceğini zannediyor musun?
Şey, böyle...
Ha, ben çıkmam, o da çıkamaz.
Yani şu an söylediğim baştaki şey zaten seni vurmam için bir neden ama kızı görmemiz lazım.
Beni vurursan çocuğu göremezsin.
Kısacası. Bundan çok emin olma bence.
Hmm, ben içeri gidiyorum o zaman.
Bir durum raporu verir misin?
Geri yerde.
Burada herhangi bir olumsuz durum yok. Arkada saatte bekliyorum.
Girelim, girelim.
Duydunuz değil mi dediğini?
Anladım, dikkat.
İçeri giriş yapıyoruz. Beklemede kalın.
Sol bende.
Sağda.
Solunuzdayım. L S P D elleri kaldır.
Bekle.
Ofiste.
Bekle. Bekle, bunu şimdi boğazını kesip yarram boğazına sokacağım. Yaklaşmayın, boğazını keserim çocuğun.
Ah, ah,
Yaklaşma.
Bırak bıçağını, bırak.
Yaklaşma.
Ne oluyor?
Yaklaşma.
Ne oluyor? Hayır.
Uzaklaş.
Hayır.
Ellerini kaldır.
Au, lanet olsun. Lanet olsun.
Ellerini kaldır.
Ellerini kaldır.
Ah, tamam, tamam.
Benim patron, patron. İyi misin?
Mavi, mavi, mavi.
Artık beni kim sikecek?
Kelepçe, kelepçe, kelepçe.
Lan beni orada kim sikecek dedim size. Lanet polisler.
Sakin.
Bu duvara yaklaş. Yaklaş duvara.
Yak- Yaklaşayım aşkım. Yoksa duvarda mı yapacağız?
Soldaki duvara dön.
Cihaz kontrol.
Duvarda mı yapacağız yoksa?
beş net bulunduğumuz bölgeye backup.
Çok fazla kan kaybediyor düşük
Tampor biraz bekleyeceğim.
Çok fazla dayanmaz.
Yapıyorum.
Los Santos Polis Departmanı tarafından yürütülen titiz soruşturma sonucunda, Stranberry bölgesinde bir tekstil fabrikasında alıkonulan bir çocuğa ilişkin ihbar üzerine başarılı bir operasyon gerçekleştirilmiştir. İhbarı değerlendiren ekipler, olay yerine intikal ederek fabrikanın çevresini güvenlik altına almış ve ardından şüphelinin cinsel tacize başlayacağını ifade etmesinden sonra içeriye kontrollü giriş sağlamıştır. Operasyon sırasında içeride biri bıçaklı ve agresif davranışlar sergileyen olmak üzere iki şüpheli şahıs tespit edilmiştir. İlk şüpheli, ekiplerin müdahalesi sonucu etkisiz hale getirilmiş ancak tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetmiştir. Diğer şüpheli ise gözaltına alınarak adli işlemleri başlatılmıştır. Olayda alıkonulan çocuk kurtarılarak sağlık kontrollerinin ardından psikolojik destek sürecine alınmıştır. Soruşturma, Los Santos Savcılık Ofisi ile koordineli bir şekilde sürdürülmekte olup, elde edilen gelişmeler ilerleyen süreçte kamuoyu ile paylaşılacaktır.